Herkese merhabalar. Şu anda Kartal Karlıktepe'deyiz. yedi yaşındaki satılık olan üç artı bir dairemizi gezeceğiz hep beraber. Dairemiz asansörlü ve açık otoparka sahip. Dairemizden içeri giriyoruz. Sağımızda e, dairenin kendine ait olan vestiyer bölümü var. Salonumuzdan başlayacağız. Evet, salonumuz iki cepheye sahip. Aydınlık. Hemen önümüzde İnönü Caddesi var. Burayı bilenler mutlaka caddeyi de biliyordur. Cephemiz bu şekilde. Videomuz üç yüz altmış derece. Videomuz üç yüz altmış derece olduğu için lütfen ekrana elinizle dokunup sağa sola yukarı aşağı bütün detaylara bakabilirsiniz daireyle alakalı. Tam ekran yapmayı ve e, kalite ayarını yükseltmeyi de unutmayın. Salonumuzdan çıktık. Burası mutfağımız. Kombili sistemimiz var binada. Evet, L biçiminde mutfak tezgahımız. Mutfak bölümünden de cephemizin açıklığına bakabilirsiniz. Evet, mutfaktan çıkıyoruz. Uzun bir koridora sahip daire. Kapımızı kapatalım. Evet. Burası odalardan birisi. Şöyle göstereyim. Hemen yanında diğer odamız mevcut. Kare dikdörtgen arası oda yapılarına sahip. Dediğim gibi ekrana elinizle dokunup sağa sola yukarı aşağı ekranı çevirmeyi unutmayın. Detayları daha iyi görebilirsiniz. Elektriğimiz yok, bu şekilde gösterebiliyorum. Banyomuz. Genel banyo burası. Yatak odamız yine aşağı yukarı kare şeklinde yerleşim düzenini rahatlıkla kurabileceğiniz bir alana sahip. Ve burada bir ebeveyn banyosu var. Binamız yedi yaşında, dört katlı. Biz üçüncü kattayız, tam ara kat. İnönü Caddesi'nde üç artı bir. E, dairemizin e, detaylarıyla alakalı bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için teşekkür ediyorum.